Fakat imparatorluğun sıkıntıları devam etti. Ekonomik sıkıntılar, iç karışıklıklar ve dış güçler derken dönemin padişahı 2. Abdülhamit tahttan indirildi. Yerine 5. Mehmet tahta çıkarıldı. Mehmet babası ve amcasının saltanat yıllarında çok rahat bir şehzadelik hayatı yaşadı. Gece 11-12 halı saha maçlarına, oradan da bol tereyağlı 1,5 İskender gömmeye giderdi. Pazar günleri ise CSGO'da globallere karşı rekabetçi maçları atardı. Kısacası hayat onun için çok güzeldi. Fakat durun, amcası tahttan indirildi ve abisi 2. Abdülhamit tahta çıkarıldı. Ne olmuş olabilir ki dediğini duyar gibiyim. Hapis hayatı yaşamaya başladı. Zira kendisi veliahtı. Bu dönemde gözaltında tutuluyordu. Sabit olarak sadece birkaç yere gitmesine izin veriliyordu. Ama başkalarıyla görüşmesi ve İstanbul'da gezinmesi yasaklanmıştı. Yani halı saha ve rekabetçi maçlar iptal olmuştu. 31 Mart olayı ardından 1909'da 2. Abdülhamit Meclisi Milli tarafından tahttan indirildi ve 65 yaşında olan Veliaht Mehmet Reşat Efendi İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin desteğiyle tahta çıkarıldı. Padişahlığa Meclisi Milli kararlarıyla gelmesine rağmen Osmanlı Hanedanı'nın ekber evladı olması ile de padişahlığa hakkı bulunmaktaydı. Biat duasında halka
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya?
Biz çıkardık hünkârım da şu asgari ücrete bir zam yapıştırın ya. At arabaları da çok yakıyor hünkârım. Mazotu da biraz indirim lütfen.
Ne kadar komik.
Biat duasından sonra yaptığı konuşmada hürriyetin ilk padişahı benim ve bunda müftehirim demiş ve bundan sonra meşrutiyet padişahı olarak anılmaya başlamıştı. Padişah halk tarafından sevilmiş ve anılmaya başlamıştı. Fakat yine bir sıkıntı vardı. Kafaya takılması gereken bir sıkıntı. Üstünde durulması gereken bir sıkıntı. Tamam tamam, bokunu çıkarmayalım. Sultan Mehmet Reşat II. Abdülhamit'in padişahlığı sırasında hapis hayatı yaşadığı için devlet işlerinde tecrübe edinmemişti ve yaşı da 65'e gelmişti. Zaten yumuşak huylu ve zayıf iradeliydi. Bu nedenlerle padişahlığı sırasında devlet yönetimi daha çok İttihat ve Terakki Partisi'nin genç ve dinamik ileri gelenlerinden Enver Paşa, Talat Paşa ve Cemal Paşa'nın elinde kaldı. Bu liderlerin yeni padişahı çok sevdikleri gösterileri yapılmaktaydı. Piyasaya onun adını taşıyan Reşat altını sürüldü. Yani demek istediğim Mehmet Reşat bir nevi kukla hükümdardı. Zaten çoğu tarihçi Osmanlı'nın son mutlak hükümdarı olarak 2. Abdülhamit'i yazmaktadırlar. Her şeyin normal gittiği bir dönemde Trablusgarp Savaşı patlak verdi. Zira İtalyanlar Avrupa'ya göre sömürge konusunda geri kalmıştı. Bu yüzden gözünü Osmanlı'nın Afrika'daki topraklarına çevirdi. Evet aslanlarım, Gidin şu lavukları bir yerin dibine sokun. Bunlar bu işi pizza yapmak kadar kolay sandılar galiba. Siz rahat olun hünkârım. Onları Afrika topraklarına dikip gömmezsem bana da Mustafa demesinler. Ama bir dakika. Yine bir sıkıntı var. Hünkârım, önemli bir husus var. Nedir? Balkanlardaki devletler savaş açmışlar bize. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ bize karşı ittifak kurmuş. Bu nedir biliyor musunuz? İpnelik. Moruk, seni yerin dibine gömme şansını kaybettin. Al Trablusgarp ve Bingazi'yi sen de kalsın. Barış imzalayalım ama. Tabii tabii imzalarız. Ha, diğer yandan şu 12 adayı sana geçici olarak vereyim de. Yunanlar ipnelik yapar, orayı da işgal eder. Tamam, bizde kalsın, sıkıntı yok da. Yarın öbür gün Lozan'da kaybettiniz diye dedikodu çıkar. Lozan mı? A pardon la, o başka konuydu. Bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oğlum bu nerede? Aha bu nerede? Yani kimin üstün geleceğini düşünmek bile hakaret. Fakat arkalarında bunlar var. Yani bir nevi olay böyle oldu. Sana savaş açıyorum. Sen mi? Evet. <laughs> Lan siktir lan. Ulan seni var ya balgamımda boğarım lan. Boya bak posa. <laughs> Konuşamadım lan, Allah senin belanı versin. Ha siktir.
Ne kadar komik.
14. yüzyıl. Hava günlük güneşlik. Kuşlar ötüyor, güneş cıvıl cıvıl parlıyordu. Kimisi evinde kameraya kafa atıp video çekiyor, kimisi de sokak sokak simit satıp çalışıyordu. Orada ne oluyor? Bir göz atalım. Hey beyler, taktiğimizi söylüyorum. Yusuf, sen hayvanları korkutup dağılmalarını sağlayacaksın. Fethü, sen de kardeşim araçları hazırlayacaksın. Böylece kaçış planımızı sağlama almış olacağız. Peki bir şey soracağım. Buyur. Koyunun kellesi kimin olacak? Onu bunu bırakın da ciğer kimin olacak? Ciğeri bilmem de böbrekler bende aga. Ya muhabbetinize sıçayım. Yusuf, hadi işe koyulalım. Ulan sizi gidi veletler. Gelin lan buraya. Ulan kaptınız yine güzelim koyunu. Aman bey, ne oluyor? Ne olacak hanım? Şu Timur var ya, yine yaptı yapacağını. Çaldı güzelim koyunu. Ah şu serseri çocuk. Ocağımıza incir ağacı dikti. Bir dakika. Bu Timur bizim Timur mu? Hani şu doğunun fatihi olan Timur. Ankara Savaşı'nda Osmanlıları Fetret devrine sokan Timur. Avrupa mı? Avrupa'nın içine sıçayım. Sana bir şey olmasın diyen ve Avrupa'nın önemsiz olduğunu söyleyen Timur mu? Evet evet, o Timur. Timur her ne kadar büyük bir lider olarak bilinse de gençliğinde pek de parlak değildi. Hatta tam tersine çevresindekiler onu işe yaramaz bir serseri ve koyun çalan bir haydut olarak biliyordu. Fakat bu yaramaz genç ilerleyen dönemlerde adını bütün cihana duyuracaktı. Dilerseniz olayları başından anlatayım.
Timur 1336'da Semerkant'ta dünyaya geldi. Gençlik yılları zaten malumunuz. O yüzden 1336'dan direkt 1360 yılına geleceğiz. O dönemlerde Çağatay Hanlığı sıkıntılar yaşıyordu. Millet et değil tavuk döner yiyor. Alafranga değil Alaturka tuvalette büyük abdestini yapıyorlardı. Bu iki örnek ile eminim ne kadar zor durumda olduklarını anlamışsınızdır. Çağatay Hanı 1360 yılında Maveraünnehir'e geldiği dönemde burada bulunan bazı beyler bölgeyi terk etmelerine rağmen Timur akıllıca bir iş yaparak terk etmeyerek Çağatay Hanı'na bağlılığını bildirdi. Bundan böyle Çağatay Hanı'nın bendesi olacaktı. Karşılığında ise atalarının yurdu olan Keş ve çevresi kendisine bırakılmıştı. 24 yaşındaki Timur Barlas boyunun başına geçmeyi başarmıştı. Fakat Timur geleceğini garanti altına almak istiyordu. Bu yüzden ilerleyen dönemlerde değer kazanacağını düşünerek Esenyurt'ta 10 dönüm arazi satın aldı ve belediyeyi filler ile tehdit ederek aldığı araziyi imara açtırdı. Lakin bununla da yetinmedi. Yeni durumunu pekiştirmek için Horasan'ın Belh şehrinde bölgesel bir güç olarak ortaya çıkmış, soylu yönetici Kazak Han'ın torunu Emir Hüseyin'in yanına giderek onunla ittifak kurdu. Fakat durun, Emir Timur için bir sıkıntı var. Zira Timur'un Çağatay Hanı'na bağlılığı uzun sürmedi. Çünkü bazı boy beylerinin çıkardığı kanlı bir ayaklanma sonucu Çağatay Han'ı oğlunu Maveraünnehir'e vali olarak atadı. Oğlu yalnız kalmasın diye de yanına bir emir vermişti. İşin kötü yanı işte burada başlıyor. Oğluna sağ kol olarak verdiği adamın emrine de Timur'u vermişti. Timur emir komuta zincirinde ikinciliğe razı olmadı. Tepki vermekte hiç gecikmedi. Ya reis, yaptığın çok ayıp bir şey. Ne oldu hayırdır Timur? Ya Süper Lig'de oynayacak adamı tutup ikinci ligde oynatıyorsun. Süper Lig mi? O nedir? Yani Galatasaray'da oynayacak adamı tutup Batman Petrol Spor'da oynatıyorsun. Aga bir dakika, önemli bir telefon. Alo? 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 Yahu kaç defa dedim WhatsApp'tan arama internet çekmiyor diye. Cimri pezevenk. Efendim, kuzeyde büyük bir hareketlilik görüyoruz. Düşman saldırısı olabilir. Tamam, İHA'ları gönderin bölgeye. Ya sorma Timur. İş güç derken başımızı kaşıyacak vakit kalmıyor. Senin şu Esenyurt'taki arazinin imar durumu ne oldu? Lan yine çarpıttı konuyu. Ben bilirim sana yapacağımı. Peki daha sonra ne oldu? Ne olacak? Timur ve kankası Hüseyin o andan itibaren kanun kaçağı olup gizlenmek zorunda kaldı. Ondan sonraki birkaç yıl iki arkadaş geçimlerini eşkıyalık, yol kesicilik ve paralı askerlikten sağlayarak Asya'nın yukarı taraflarında dolaşıp durdular. Kimi zaman şansları yaver gidiyor ve hatırı sayılı bir ganimet ele geçiriyorlardı. Fakat Çağatay Hanı'na yerlerini belli etmemek için devamlı hareket etmek zorundaydılar. Lakin daha sonra yakalandılar ve karısıyla birlikte 2 ay boyunca hapis hayatı yaşamaya başladı. 2 ay sonra serbest bırakıldı. Timur ve Hüseyin tekrar Maveraünnehir'e geldi. O dönemde hem kendi şanını yürütmek hem de Maveraünnehir'i ele geçirmek için savaş alanında kullandığı, kendi icadı olan dahiyane taktiklerle nam salmaya başladı. Bir çarpışmada askerlerine, düşmanın kendinkinden kat kat üstün olan güçleri etrafındaki tepelerde yüzlerce kamp ateşi yaktırarak onları dört bir yandan kuşattıklarına inandırmıştı. Hasımları kaçarken onları kovalayan askerlerin eğerlerine bol yapraklı ağaç dalları bağlatmış, böylece kalkan toz duman içinde dev bir ordunun gelmekte olduğu sanrısını uyandırmıştır.
Bu aldatmacalar çok işe yaramıştı. Efendim lütfen bağışlayın bize. Ulan o kadar babana söyledim. Beni emir komuta sisteminde ikinci yapma diye. Dinlemedi. Biz saksı değiliz oğlum. Adamın içinden geçeriz. Haklısınız efendim, onun adına özür dileriz. Tamam lan yalaka yapma. Defol git. Timur ve Hüseyin Çağatay Hanı'nın oğlu İlyas Hoca'yı yenerek Maveraünnehir'e hakim olmuşlardı. Neymiş? Saksı değilmiş. Ulan sen işi beceremiyorsan ben ne yapayım? Ama görürsün lan sen. Oğlum benim adım İlyas Hoca. Ben adamın aklını alırım lan. 1365 yılında Maveraünnehir'in eski valisi İlyas Hoca bir kez daha işgale kalkışmıştı. Timur'la Hüseyin'in güçleriyle karşılaştığı zaman ordusu Taşkent yakınlarındaydı. Moğolların üstüne çullanan Timur üstünlüğü ele geçirdi ve şekil olarak komutanı durumunda bulunan Hüseyin'e kendi adamlarıyla düşmanın işini bitirmesi için işaret verdi. Fakat Hüseyin geri durdu. Moğol güçleri bu hayati yanlıştan faydalanmaktan geç kalmadılar. Saldırıya geçip dört bir tarafta kılıçtan geçirilmedik adam bırakmadılar. 10.000 kişi öldü. Timur'la Hüseyin Ceyhun Nehri'ni geçerek güneye doğru kaçtılar. Ya Hüseyin ne yapıyorsun abi ya? Oğlum noob musun lan sen? Niye saldırmıyorsun? Adamlar rezil rüsva etti bizi lan. Timur, kiminle konuştuğuna dikkat et. Senin karşında bir asker ya da bir komutan yok. Ben soylu biriyim. Senin ben egona sıçayım ya. Bu olay Timur'un Hüseyin'le ittifak konusunda içine kuşku tohumları ekmişti. Çarpışmanın en kritik anında müttefiğiyle birlikte vuruşmayı reddeden Hüseyin'e karşı güveni sarsıldı. Timur kendini ihanete uğramış sayıyordu. Ancak Emir Kazak'ın torunu soylu göçebe Hüseyin resmen Timur'un üstüydü. Mir çarpışmasında uğradığı ağır kayıpların telafisi için Timur'un emirleri ve askerleri üzerine ceza niteliğinde bir kafa vergisi salmıştı. Tarihi kayıtlara göre bu o kadar yüksek bir meblağydı ki hiçbirinin ödemesine olanak yoktu. Timur atlarını, hatta Hüseyin'in kardeşi olan karısı Aliye'nin altın, gümüş, kolye ve küpelerini vermek zorunda kaldı. Hüseyin bunların aile mücevherleri olduğunu bile bile hiç oralı olmadan hepsini aldı. Mir çarpışmasından bir yıl sonra Timur'la Hüseyin, Semerkant'ın bağımsız serbedar yönetimini mağlup ederek buranın yeni yöneticileri olmanın zaferini kutladılar. İki savaşçı arasındaki ittifak, Timur'la Hüseyin'in kardeşi Aliye'nin evlenmesiyle mühürlenmişti. Aliye'nin bu sıradaki ölümü aileler arasındaki son bağı da kopardı. Timur 1370'te Hüseyin'in başkenti Belh'e doğru hücuma geçti. Timur galip gelip şehri ele geçirdikten sonra Hüseyin yakalanarak ona teslim edildi. Oo Timur'um ne haber ya? Bak bak herife bak ya. Ne oldu kardeşim? Bak bak hala rol oynuyor ya. Ulan bana yaptıklarını unutacağımı mı sandın? Oğlum senin yüzünden alacağımız savaşı verdik lan. Üstüne üstlük bütün suçu bana attın. Bunun hesabını nasıl ödeyeceksin? Ya Timur tamam özür dilerim aga. Affet lütfen. Bak zaten perişan haldeyim. Hem sözüm vardı, beni bağışlayacaktın. Tabii sözüm vardı. Bu yüzden sen rahat ol. Askerler götürün abinizle ilgilenin güzel bir şekilde. Odasını gösterin. Karnı da açtır, bir şeyler verin. Ya sen ne kral adamsın lan. Helal olsun sana. Tamam tamam fazla yalaka istemem. Hadi görüşürüz.
Koş koş koş, öldür şu lavuğu. Efendim, emriniz nedir? Emrim artık dünyaya açılmaktır. Zira cümle alem görecek Timur Han'ın gücünü. Asılmadık kafir, veresiye vermeyen esnaf bırakmayacağız. Artık yeni bir dünya düzeni başlıyor. Timur'un dönemi. Daha sonra tarihe Büyük Timur olarak geçeceğim. Timur kral adamdı diyecekler. Timur az daha dünyanın kralı diyecekler. Hop reis, şu koyunun böbreğini getirmediniz hala. Böyle yapacaksanız bir daha girişmeyelim kardeşim böyle bir işe. Sonuçta kıçımı yırttım orada ben. Asker koş geber şunu.